Merhaba, ben DenizCan. Bugün biraz kalbimizdeki sevgiye ve şefkate odaklanacağımız bir yönlendirmeli çalışma yapacağız. Bunun için kendini sakin hissettiğin, dokunulmaz hissettiğin bir alana yerleşebilirsin. Bu bir koltuk olabilir, bir yatak olabilir, evin içinde bir oda olabilir. Kendin sakin ve dokunulmaz olduğunu, güvende olduğunu hissettiğin bir alanda olman bizim için yeterlidir. İster oturarak, istersen de uzanarak uygulayabilirsin bu çalışmayı. Mümkünse gözlerini kapat. Gözlerini kapatmak sana iyi gelebilir. Evet, yavaşça başlayabiliriz. Birkaç derin nefesle bedeninin olduğun yere iyice yerleşmesine ve olduğun yerle bütünleşmesine izin ver. Derin bir nefes al ve nefesini sakince bırak. Bir nefes daha ve bu nefesi de bırak gitsin. 5 kere bu nefes alıp vermeyi sürdüreceğiz. Her verişin sonunda 1, 2 diye sayarak devam edeceğiz. Şimdi başlayalım. Al, ver, 1. Al, ver, 2. Al, ver ve sonunda 3. Al, Ver. 4. Al, ver ve 5. Şimdi kendin yapabilirsin. En baştan birden başla ve 5'e kadar sayarak devam et. Her sayıda üzerinde birikmiş olan yükü bıraktığını gör ve imgele. Usulca nefesini takip edebilir misin? Şimdi usulca elini kalbinin üzerine yerleştirebilir misin? Belki iki elini, belki tek elini. Kalbindeki sıcaklığı hissedebiliyor musun? Elin kalbinin üzerinde kalsın. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Hadi şimdi yavaşça içindeki sevgiye dokun. Burada elinin altında sevgi, şefkatin, hassasiyetin, iyiliğin, güzelliğin burada. Şimdi burada onlarla temastasın ve bu bağ gittikçe daha derinleşebilir. Bedenin, zihnin baştan aşağıya sevgi ve şefkatle dolabilir. Buna izin verir misin? Buna gönüllü olabilir misin? İçindeki nezaketi, saflığı, çocukluğu, masumiyeti ortaya çıkaracak kadar güçlüsün. Kimse geldiğin bilgelikle, edindiğin deneyimle artık sevgini, neşeni, sevincini kıramaz, incitemez.
Kimse içindeki saf ve masum çocuksuluğunu, sevgini, neşeni senden almadı. Onlar şimdi senin içinde saklanıyor. Hadi o duyguları biraz büyütelim. Şimdi içinde olduğunu bildiğin ve ortaya çıkmasını istediğin güzel bir duygu belirle. Sana sunulmasını istediğin, paylaşmak istediğin güzel, iyileştirici bir duyguyu belirle. Sana neyin gösterilmesini isterdin? Sevgi, şefkat, iyi niyet, sadakat, bağlılık, affedicilik, merhamet, neşe, nezaket, aşk. Hangisine daha çok ihtiyacın var? Hangisi sana daha iyi gelecek? Biraz araştırman için nefesle bağlantıda kal ve elinin altındaki kalbinin hissine odaklan. Kalbin ne istiyor? Hangi duyguyu arıyor? Şimdi bulduysan o duyguyu büyütmek ve geliştirmek için nefes alabilirsin. Hadi başlayalım. Bunu şöyle yapacağız. Her nefesin başında sayacaksın ve vermeyi tamamlayacaksın. Sonra ikinci nefesin başında nefes almaya başlamadan önce yine 2 deyip alacaksın ve vererek bu döngüyü tamamlayacaksın. Ve bu şekilde yine 5'e kadar devam edeceksin. Haydi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, aldığın her nefes seçtiğin duygunun büyüyüp gelişmesine yardımcı oluyor. Onu besliyor. Her nefeste seçtiğin o duygu biraz daha genişliyor ve çoğalıyor. Şimdi içinde o güzel, iyileştirici, güçlü duygu daha da büyüyor ve güçleniyor. Etrafına o duyguyu yaşatacak birileri gelseydi, etrafında o duyguyu sana yaşatacak birileri olsaydı bu nasıl olurdu? Soruyu sor ve nefes alıp vermeye devam et. Yanıt arama. Birileri sana seçtiğin duyguyu yaşatsaydı bunun hayatına etkisi nasıl olurdu? Nefes al, nefes ver. Sadece nefes. Sorunu sor, nefes al ve nefes ver. Aslında her olumsuzluk geçici bir zaman diliminin içindedir ve geçip gidecektir. Sürecine güvenebilir misin? Nefes almaya devam et. İçinde parlayan ışığı fark et. İçinde çoğalan ve her nefeste artan duyguyu nefeslerinle büyüt, besle, güzelleştir. Nefes al, nefes ver. Şimdi bir bak bakalım o seçtiğin duyguyu nasıl paylaşmak istersin? O duyguyu birisine gösterseydin bu nasıl bir ilişki yaratırdı? Hangi güzellikleri hayatına getirirdi? Senin hayatın nasıl olurdu? Bu duyguyu paylaşarak yaşadığın bir ilişkide senin hislerin neler olurdu? Bu duyguyu yaşadığın bir ilişkide sende gelişen, büyüyen, çoğalan, artan hisler hangileri olurdu? Biraz kal burada. Biraz izle bu alanı. Oradaki diğer güzel duyguları da bul. Onları da hissetmeyi dene. Ve nefesinle bağlantıda kal.
Şimdi yavaşça ellerini, ayaklarını oynat. Boynunu hafifçe kıpırdat. Bir nefes al, derin, güçlü ve kuvvetli bir nefes al burnundan. Bu nefes bedenini boynu boyunca geçip ayak parmak uçlarına kadar gelsin ve bırak şimdi. Bir nefes daha al ve şimdi yere daha sağlam basıyorsun. Bırak gitsin. Şimdi yavaşça gözlerini sık ve dudaklarını oynat, sanki bir sakız çiğniyormuşsun gibi. Ve şimdi hazırsan gözlerini açabilirsin.